Evet değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, şu anda sizlere on iki bin üç yüz metrekareden oluşan Karalar Çiftliği'nden sesleniyoruz. Resimde göstermiş olduğum yerlerin yakınlığını görüyorsunuz ve yerimiz ters L şeklinde arabayla içine kadar girdiğimiz, etrafından kanal geçen mükemmel bir yer. Evet, burasını sizin için şimdi de aşağıdan görüntüleyelim. Değerli izleyenler, öncelikle şunu söyleyeyim. Drone çekiminde yerin güzelliği daha da belli oluyor. Fakat yerin ne kadar düz ve temiz, verimli bir toprak olduğunu sizler için yerden de çekip göstermeye çalışıyorum. E, klasikleşen bir şey. Soldaki bu birazcık set gibi olan otların olduğu yer yerimizin sınırları. Tek parçadan oluşuyor. Satışında herhangi bir problem yok. Aynı gün devir teslim işlemlerini yaparız. Alıcı satıcı mutlu bir şekilde evlerine döner. Suya cepheli demiştik. Yerimiz yüksekokul, yapımı devam eden dört yıllık üniversiteyi bulunduğu konumdan da görebilen yürüyüş mesafesinde, Gönen'e bir kilometre uzaklıkta. Artık e, Gönen'in bir köyü değil de Gönen merkez diyebileceğimiz Karalar Çiftliği'nde. Komşu parsellerde elektrik daha önceden alınmış. Buraya da alabilirsiniz. Metrekare olarak büyük olduğu için mesela yan komşumuz, iki yan komşumuz ceviz ekmiş. Başka meyvecilik yapanlar var, hayvancılık yapanlar var. Ee, su sorunu yok, elektrik sorunu yok. İlçeye giderken ki mesafe sorunu yok. Yer düz mü deseniz görüyorsunuz zaten top sahası gibi. Arka tarafa doğru çok hafif bir meyil var. Gerçekten olması gerektiği kadar. Yani bir merdiven katı kadar yoktur. Yani bir basamak diyeyim. Bazı emlak konusunda çok tecrübem olmadığı için e, yanlışım olursa affola. Biz on beş yıllık otomotiv işindeyiz. E, bildiğiniz üzere geçtiğimiz zaman da otomotiv sektöründeki hızlılıktan dolayı tekrar otomotiv sektörüne yönelmek zorunda kaldık. E, artık emlak işinde de siz de e, daha fazla birlikte olacağız Allah'ın izniyle. Araba işi olduğu kadar emlak işini daha fazla yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki her yeri herkesi kırmadan sizlere yerlere ulaştırmaya çalışıp ve ucuz yerlere, gerçekten satılabilecek değerdeki afaki para istemeyen yerleri çekmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ama klasikleşen bir laf var. Bu sene pahalı olan seneye ucuz oluyor. Gerçekten öyle.
Ee, ve ben burayı çekerken çok beğenerek, severek çektim. Çok sevdiğim bir abimin yeri burası. Benim kendi yerim falan değil. Gerçekten geleceği olan, yüksek okula yakınlığı, Gönen'e yakınlığı, yarın öbür gün nasıl bir proje yapılabilir, belediye ne yapar bilmiyorum. E, hayali, hayal satmak da istemiyorum. Ama gelecekte çok değer kazanacak bir yer olduğuna ben eminim. E, su hayattır. Tekrar belirtmek istiyorum. Yerin güzelliğinden daha fazla bahsetmeden sizi az sonra drone çekimiyle baş başa bırakacağım. Yerin e, üstten çekimi daha başka tabii ki. Bu arada buraya iki kez ekim yapabiliyorsunuz. Kışın buğday ekip yazın da mısır ekebilirsiniz. Patlıcan, domates ya da ceviz ekebilirsiniz. Kesinlikle su problemi yok. Ee, Gönen'e bir iki kilometre, hatta Gönen diyebileceğimiz bir yer. Bizlere ulaşmak istiyorsanız sol altta yazan numaralardan ulaşabilirsiniz. beş yüz otuz dokuz üç yüz yetmiş üç yetmiş beş yetmiş altı, beş yüz kırk altı yedi yüz altmış üç on, beş yüz kırk altı yedi yüz altmış iki on numaralı telefonlardan iletişime geçebilirsiniz. Ee, çay içmeye de bekleriz. Bizim yerimiz Kapalı Pazar yeri yolu üzerinde, Can Eczanesi sırasında Karadeniz Otomotiv ve Ali Emlak aynı yerde. Mutlaka bekliyoruz. Evet, yerimizin içine kadar arabamı soktum. Ee, yerin düzlüğünü ve konumunun güzelliğini göstermek için başka bir amaç gütmedim. Ee, bundan sonra bu köyde iki yerimiz daha satışa sunulacak. Bu iki yerden bir tanesi ceviz bahçesi, bir tanesi de tek tapudan oluşan kullanım alanı kırk dönüm olan fakat tapuda otuz bin küsür yazan yerimizin çekimiyle sizlerle karşınızda olacağız. Bunların bildirimlerini almak için lütfen abone olmayı, sevdiklerinizi de abone yapmayı unutmayınız. Bildirimlerinizi açık tutunuz. Yorumlarınız bizim için çok önemli ve değerli. Siz de çok değerlisiniz. Bizimle beraber bize verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi seyirler.